Yeni İnan Gazetesi'nden merhabalar. Ben Ümit Dinçer. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu sefer konuğumuz Asus'un özellikle tasarım ve montaj konusunda iddialı ürünlerden birisi olan ZenBook Duo modelini bugün sizlerle birlikte inceleme şansına erişeceğiz. İyi seyirler. Evet, ZenBook Duo tasarımsal olarak iddialı ürünlerinden birisi olan Asus'un oldukça iyi modellerinden birisi olduğunu sizlere söylemek gerekiyor. İçerisinde Intel i yedi yeni nesil bir işlemci, Nvidia'nın M X iki yüz elli grafik kartı, on altı gigabayt RAM bulunuyor. Peki bu Duo'nun özellikleri nedir? Duo yine dediğimiz gibi tasarımsal ve montaj işleri üzerine kısaca iş hayatına özel bir ürün olduğunu sizlere aktarmalıyım. Aynı zamanda daha öncesinde incelediğimiz ZenBook modelinde olduğu gibi iki farklı ekranı bulunmakta ürünün. Aynı zamanda bir tarafta işlerinizi gerçekleştirirken bir diğer tarafta ise tamamıyla iyi bir şekilde diğer işlerinizle ilgilenebilirsiniz. Ama tabii, e, öncelikle ürünün bir oyun bilgisayarı olmadığını sizlere aktarmak gerekiyor. Yine içerisinde Nvidia'nın M X iki yüz elli iki gigabaytlık bir ekran kartı barındırıyor. Lakin bunlarla çok yüksek, e, günümüzde yeni nesil oyunları oynayamazsınız diyelim buradan. E, bu tamamıyla iş dünyasına özel hazırlanan bir ürün. Özellikle içerisinde onuncu nesil bir i yedi işlemci barındıran ZenBook Duo oldukça iddialı bir ürünlerden bir tanesi. Oldukça kullanışlı, klavyesi bakımından çok iyi ve tabii ki özellikle ZenBook serisinde Asus'un karbon ses sistemiyle çalışması ürünü çok önemli bir hale getirdiğini sizlere aktarmak gerekiyor. Oyun konusunda ise gelin sizlerle birlikte ufak birkaç oyunu inceleyelim.
Come on, come on. Where are the others? Where's the rest of the resistance?
I don't know.
Ah! Ah! No! No, no!
No.
Listen to me if you want to live.
What?
Get under that bus, now. Keep moving, quick.
I'm through. This is Private Jacob.
I know who you are. There's an evacuation point on the other side of town. You need to get there. As soon as you get down the street, turn right and run as fast as you can. Now go right. Turn left. Up there, through that building. As soon as you get down the street, turn right and run as fast as you Now go right. Turn left. Up there, through that building. Are you okay? Talk to me.
I am. Who are you?
It doesn't matter. Right now, you need to find a way to get out of there. H K aerial flying by. Don't let it see you. All right, I left something ahead for you, so keep moving.
Sandman, understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over.
Copy all. We'll get it done.
Truck, you up? We're good.
Russian armor incoming! Truck, you up? We're good.
Russian armor incoming!
Friendlies, hold your fire!
That means don't shoot him.
Grinch. No shit.
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
Bridge, truck, you up? We're good.
Any station, any station!
Russian armor incoming!
Friendlies, hold your fire!
That means don't shoot him, Grinch. No shit.
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
Roger, I see it! Contact front, hostiles in the open!
Heads up, bird incoming! Get off the street! Go right, go right!
What's the game plan?
Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys. Up the stairs, on me! Grinch, truck, hold here till my signal. Frost, with me.
Raj.
Let's keep moving! Grinch, truck, tighten up.
Maintain the timeline. We need to hit the exchange. Multiple voices,
Behind the door. Frost, toss a nine-banger. This route should take us back onto Wall Street. Jammer's not far. Watch the windows and doors. Double check the shadows. Hold up. Quiet. Contact! Take cover!
Evet, oyunları inceledik. Gördüğünüz gibi bu tarz oyunlarda bile biraz daha performans kısmak gerekiyor. Ürün gerçekten çok güzel, kullanışlı ama tabii dediğim gibi oyun bilgisayarı değil. Biz Yeni İnan Gazetesi olarak bu ürünü çok beğendik. Oldukça kullanışlı ve, e, eğer gerçekten bu tarz işlerle uğraşıyorsanız montaj, kesme, biçme ve işte iş dünyasında takip edebileceğiniz diğer işlemleri bu cihaz üzerinden yapabilirsiniz. Touchpad'i de gerçekten çok güzel. Belki biliyorsunuzdur, bu ürünün bir tık daha yüksek bir modeli bulunmakta. Eğer montaj tarzında bir bilgisayar arıyorsanız işte bu o bilgisayar. ZenBook Duo, ZenBook Duo Asus Türkiye Teknik Serviste ZenBook Duo iki yıl Asus Türkiye Teknik Servis desteğine sahip. Aynı zamanda on altı bin ila yirmi bin lira arasında değişken bir fiyat etkinliğine sahip olduğunu sizlere belirtmek gerekiyor. Hoparlör konusunda gerçekten çok iddialı ve, e, hakkında vermek gerekiyor. Hoparlör konusunda çok iyi bir ürün olduğunu sizlere aktarmalıyım. Böyle müthiş bir ses, yani tahmin etmiyordum bu, bu üründen açıkçası. O şekilde gerçekten canavar olduğunu söyleyebilirim ses konusunda. Evet, bugün sizlerle birlikte Asus ZenBook Duo'yu inceledik. Yeni bir üründe daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.